Farklı dersin bir konu beş soru kısmına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bu soru çözümünde sayı çeşitlerini işleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. A, B, C, D doğal sayılarmış. A çarpı C yirmi dört, B artı D on beş olduğuna göre diyor A artı B toplamının alabileceği en büyük değer nedir? Şimdi bir toplamın alabileceği değer için şu A artı B'nin hem A'nın hem B'nin en büyük değeri alması lazım. Bu çok basit. Burada bir sıkıntı yok. Şimdi A nasıl en büyük değerini alır? B nasıl en büyük değerini alır? Onlara bakacağım. Şimdi burada A burada, B de burada. Şimdi A'nın en büyük olması demek ne demek? Mesela yirmi dördün çarpanları ne şurada? Ee, işte sekiz kere üç olabilir. on iki kere iki olabilir. İşte yirmi dörde bir olabilir. Veya tersi. üçe sekiz, on ikiye on iki veya altı kere dört falan olabilir. Şimdi A'nın en büyük olmasını istiyorsam ben buraya ve doğal sayılar demiş. Unutmayın. Buraya yirmi dört dersem, B, C'ye de bir dersem o zaman istediğim sonucu elde etmiş olurum. A en büyük çünkü yirmi dört alabilir. Doğal sayı demiş gördüğünüz gibi. O zaman A'nın değeri yirmi dörttür. B'ye bakayım. Şimdi B artı D'de on beş. Şimdi gidip B'ye on dört, D'ye bir demeyeceğim. Neden? Çünkü doğal sayı demiş. sıfır de bir nedir? Doğal sayıdır. O zaman ben direkt B'yi en büyük yapmak için toplamada D'ye direkt sıfır veririm. O zaman B otomatikman ne olur? on beş. En büyük değer de on beş olur. Ve ikisini de toplarsak böyle sonucumuz da otuz dokuz şeklinde elde ederiz. Cevabımız otuz dokuzdur. Bir sonraki soru hemen. İki tam sayının çarpımı yirmi sekiz ise toplamlarının alabileceği en küçük negatif değer ile en küçük pozitif değer nedir? Şimdi iki tane sayı varmış. A ile B olsunlar. A çarpı B yirmi sekizmiş. İki durum için değil mi? İki durum için de yapalım. A çarpı B yirmi sekiz. Toplamlarının alabileceği en küçük negatif değer. Şimdi en küçük değer alması için toplamlarının negatif olarak birbirine en uzak seçmem lazım. Ne demek istiyorum? Eksi yirmi sekize eksi bir seçsem bunu. Ne olur? Bakın çarptığınız zaman eksi ile eksi ne olacak? Sopaları düşünün. Eksi eksi çarptın artı oldu. Verdi mi? Verdi yirmi sekize. Ve ikisini toplarsanız ne olur? İki tane eksi şeyi. İkisi de eksi köyden. Birbirini destekler. Eksi yirmi dokuz. Bak en küçük negatif değeri böylece elde etmiş oldum. Unutma eksi bir büyüktür eksi yirmi dokuzdan. Yani negatiflerde ne kadar şu sol tarafa doğru gidersen sayı doğrusunda o kadar değer küçülür. Bize de küçüğünü sormuş. En küçük pozitif değer nedir peki?
bir, mesela bunu bire yirmi sekiz alsak bak toplam yirmi dokuz yapıyor. Artı yirmi dokuz yapıyor toplamları. Tamam mı? Artı yirmi dokuz. Bu büyük bir değer. Ama birbirine en yakın seçersen bunları. Mesela yedi kere dört. Değil mi? O zaman yedi kere dört nedir? yirmi sekiz değil mi? Bak bu yedi ile dört birbirine en yakın seçilirse toplamları en küçük değer olur. Yani on bir. İkisinin değeri de yani ilki için en küçük negatif değer eksi yirmi dokuz, en küçük pozitif alabileceği değer ise on birdir. Bir sonraki soru hemen. A ve B birer doğal sayı olmak üzere. Bakın bunlar çok önemli. Yani neyi sorduğu, bize neyi verdiği çok önemli. Doğal sayı olmak üzere demiş A ve B. A artı B on sekiz olduğuna göre A çarpı B en az kaç? Doğal sayı demiş. A artı B on sekiz. Şimdi çarpımının en az olması için birbirine en yakın mı seçeceğim, en uzak mı seçeceğim toplamada? En uzak seçeceğim. Mesela bunu on yediye bir seçsem ne olur çarpımları? on yedi olur değil mi? Veya işte yakın seçelim. İşte dokuza dokuz farklı da dememiş. seksen bir olur. Gördünüz mü? Birbirine toplamda yakın seçtiğiniz zaman ne oluyor? Çarpım büyüyor. Ama burada unutmayacağınız şey nedir tabii ki de? Doğal sayı demiş. O zaman ben B'ye sıfır verebilirim. O zaman direkt A ne olur? on sekiz olur. Ve çarptığınız zaman ne olur bu ikisini? on sekiz çarpı sıfırdan sıfır. Yani alabileceği en küçük değer bu çarpımın sıfırdır. Hemen bir sonraki soruya geçiyorum. Dördüncü soru. A, B, C birer tam sayı. Bakın burada tam sayı demiş. Ve B negatif demiş. Yani sıfırdan küçük. Nereden anladım? B küçüktür sıfır. Bunun küçüktür olduğunu nereden anladım? Bak kenarına bir çizgi çek, çek sol tarafına. Küçüktürün K'si bu değil mi? Küçüktür. Bunu öğrenmiştik. Şimdi A çarpı B sekiz ve B çarpı C de on üç. Şimdi ikisinde de neyi biliyorum? B'yi, B'nin ne olduğunu biliyorum. Yani ne olduğunu derken değerinin negatif olduğunu biliyorum. B'yi çekersem, şöyle düzenlersem sekiz bölü A olur burada değil mi? Burada da B'yi çekeyim. Ne olur? B eşittir on üç bölü C. Burada ikisinde de B'nin ortak alabileceği ve negatif değer tek ne? Zaten on üç bir tek şeye bölünebilir. O da ne? on üçe. Mecbur buraya on üç vermek zorundayım. Ama B negatif olması için buna eksi on üç demek zorundayım. Demek ki C neymiş? Eksi on üçmüş. C eksi on üçmüş. on üç bölü eksi on üç nedir? Unutmayın sopa güçlü. Bölmeyle çarpma aynıydı. B o yüzden B zaten negatif de eksi bir geliyor. A da nedir? Bu eksi bir ise A da ne olacak? Eksi sekiz olmak zorunda. Demek ki hepsini toplarsak ne olur o zaman? Eksi on dört, eksi sekiz daha, eksi yirmi iki cevabımız bulunur. Hemen bir sonraki soruya bakalım. Beşinci soru. X bir doğal sayı, X doğal sayı ve Y negatif tam sayı. Burası önemli. Ve bir çarpım vermiş bize. Olduğuna göre X bölü Y nedir diyor. Şimdi burada bir çarpım var. Onu hemen alalım. Şu aşağıya yazalım. X çarpı Y artı iki yirmi beşmiş, tamam mı? Ve Y negatifmiş. Bunu biliyorum. Bu negatif olacak.
Şimdi bu kaç şekilde yazabilirim buraya? Kaç tane çarpım yazabilirim bu şekilde? Yani yirmi beşin çarpan iki şey ne? Mesela yirmi beş çarpı bir olabilir, değil mi? beş çarpı beş olabilir veya bir çarpı yirmi beş olabilir. Başka bir şey olabilir mi? Olamaz. Neden? Çünkü x doğal sayı demiş. O yüzden ben şuralara gidip de eksi bir şey yazamam. Deneyelim. Şurada mesela ikinci kısım y artı iki yirmi beş olabilir mi o kısım? Olamaz. Neden? Y o zaman yirmi üç olur ama y'nin negatif olması istenmiş. Gitti. Şu y artı ikili kısım beş olabilir mi? Olamaz. Neden? O zaman y üç olacak. üç artı iki beş olacak ya. Ama y negatif olması istiyor. Bu da gitti. Y artı iki bir olacak. Y artı iki burası bir olması için y'nin kaç olması lazım? Eksi bir olması lazım. Bak oldu. Çünkü y de negatif oldu. O zaman x de yirmi beştir. X yirmi beş, y eksi bir oranlarsan eksi yirmi beş cevabını bulursun arkadaşım. Ve son olarak bir bonus soru size benden. X sıfırdan farklı bir tam sayı, sıfırdan farklı bir tam sayı olmak üzere ifadesini alabileceği en büyük tam sayı değerini. Bak şimdi böyle bölülü bir soru verdiği zaman size yöntem şu. Her zaman bunu uygula. altı x bölü üç x eksi dokuz bölü üç x de yazabilirsin sen bunu. Ne yaptım ben? Bak şimdi. X eksi üç bölü dört verdi mesela adam size. Ne yaparsın sen x bölü dört eksi üç bölü dört diye yazabilirsin bunu. Çünkü ne yapıyorsun sen iki bölü üç ile mesela dört bölü üç toplarken ne yapıyorsun? Bununla bunu topluyorsun değil mi? Aynı şekilde ayırabilirsin. Yaptığım tek şey o. Tamam. Şimdi ayırdım bunları. Ne oldu? X'ler gitti. Bak şurası kaç geldi? iki eksi dokuz bölü üç x. Şimdi şu ifade ne olması lazım? Düzgün bir şey olması lazım değil mi? Ve e, yani en büyük değerini istiyorum bu ifadenin. Bu ifadenin en büyük olabilmesi için şu x'e değerler vereceğim. X'in alabileceği değerler ne? Ve x'e ne demiş? Tam sayı demiş. Eksi üç alabilir, eksi bir alabilir, üç alabilir, artı bir alabilir. Başka bir şey alamaz. Yani bir alabilir. Hangisini verdiğim zaman burası en büyük olur? Bak önde negatif var, eksi var. O zaman benim şurayı eksi çıkarırsam bu eksiyle bu eksi çarpılacak ve artı olacak. ikiye eklenecek. O zaman benim burayı negatif yapmam lazım. Burayı nasıl negatif yaparım dokuz bölü üç x'i? Gidip eksi biri seçersem mesela şuraya ne olur? iki eksi dokuz bölü eksi üç olur. Değil mi? Bu eksiyle bu artı yapar. Burası da dokuz bölü üçten üç yapar. iki artı üç de beş yapar ve cevabı buluruz. beş tane sorumuzu artı bonusu çözdük. Şimdi ne yapıyorsunuz? Kendiniz çözümlü sorular çözüyorsunuz. Soru çözmeyi kesinlikle ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.